Merhaba, ben Beyhan Sezgin. Uzun yıllar boyunca Ar-Ge departmanlarında çeşitli pozisyonlarda çalışarak edindiğim deneyimleri sizlerle paylaşmak için kapsamlı bir Excel eğitim programı hazırladım. Bu eğitim serisi sıfırdan ileri seviyeye kadar her düzeyde kullanıcıyı hedefliyor ve özellikle Office üç yüz altmış beş için optimize edilmiştir. Eğitimlerimizde dashboardlar, pivot tablolar ve grafiklerle ilgili geniş kapsamlı dersler bulacaksınız. Eğitim sonunda bu öğrendiklerinizle profesyonel seviyede dashboard sunumlarınızı hazırlayabileceksiniz. Excel'i etkili bir şekilde kullanarak iş hayatınızı kolaylaştıracak bilgi ve becerileri kazanmanız için bu programın çok faydalı olacağını düşünüyorum.